Evet, Çağla ile yeni bir gün devam ediyor. Yeni konuğumuzla birlikteyiz. Diyetisyen Bahadır Bilir bizlerle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağlıklı beslenmeyi konuşalım ama ilk olarak gebelerden başlayalım. Gebelikte beslenmenin bebek sağlığına etkileri nelerdir?
Şöyle, gebelik sürecince annenin beslenme düzeni iyi veya kötü olarak beslendiğinde bebeğin genetiğini dahi etkileyebiliyor. Yani biz
Biz ne yersek onlar da onu mu yiyor mesela? Oradan giriyor ona mı gidiyor? Amino asitler mi gidiyor?
gidiyor zaten parçalanarak sindirdiğimiz için onlar da bizim yediklerimizden bağımlı olarak etkileniyor bundan. Kötü beslendiğimiz zaman kötü olarak etkileniyor. Biz sadece bugün etkilediğimizi düşünsek de şu an yaptığımız şeyler, gebelik sürecince yaptığımız şeyler ileriki hayatını da etkileyebiliyor. Hatta daha ileri gideyim, gebelik öncesinde babanın beslenme düzeni bile etkileyebiliyor bunu.
Tabii ki, değil mi mesela? Evet, bu da önemli.
Aynen öyle. Ondan sonraki süreçte de zaten gebelik olan süreçte de yediğiniz şeyler olumlu ya da olumsuz genetiğini etkileyebiliyor bebeğin.
Etkileyebiliyor.
Hı hı.
Gebelikte peki diyet yapılabilir mi? Yani diyet kelimesi çok yanlış ama yani yapılmaz diyeceksiniz muhtemelen de tabii sağlıklı bir beslenme önemli.
Gebelik
Şimdi biz gebelik dönemlerinde hep çevre baskısı tarafından da çok fazla yedirildiğimiz için diye sormak istedim.
şöyle, tam tersi şöyle girecektim. Gebelik boyunca diyet yapılmalı. Yapılmalı.
Diyecektiniz.
Hı hı. Bunun sebebi de hani diyet kelimesindeki o yanlış algı.
Aç kalın demiyorsunuz.
Tabii ki. Yani diyet dediğimiz şey aslında sizin halihazırda bir beslenme düzeniniz var. Bu sizin diyetiniz zaten. Zayıflama diyeti veya zayıflama diyeti de yapılabilir hatta. Çok düşük kalorilerle yapılması yanlış bunun. Çünkü yüksek kilolu gebe kalmış birini düşünelim. Bu yüksek kilo hem kendisine hem de bebeğe zarar verebilir. Özellikle ilk 3 aylık dönemde zayıflatabiliriz ama şuna dikkat edeceğiz. Yani biz normal bireyleri de zayıflatıyoruz. Bunun için ne yapıyoruz? Enerji ihtiyacı var bireylerin. Bunun daha altında bir kaloriyle besleyerek o kişiye kilo verimi sağlatıyoruz ve hızlı bir şekilde kilo verdiriyoruz. Ama gebelerde kendisinin ve bebeğin enerji ihtiyacını karşılayacak düzeyde o enerjiyi verip annenin ihtiyacı ile aradaki fark sayesinde kilo verimini sağlıyoruz. Bu da sağlıklı bir şekilde oluyor zaten.
Yani eskiden alınan 30-40-50 kilolar normalleştirilmiyor artık günümüzde diye düşünüyorum. Hamilelerin şu anda ne kadar kilo almasını bekliyorsunuz? Bebeğin plasentası bilmem nesi her şey dahil mesela.
Bu mevcut başlangıç kilosuna bağlı olarak çok değişebiliyor.
Ha tabii.
Mesela 8-12 arasında ortalamada biz normal kabul ediyoruz ama bu çok genelleme oluyor. O yüzden bireye özel olması daha önemli burada.
Hı hı.
Yüksek kiloyla kaldıysanız özellikle ilk 3 ay belki zayıflamanız da gerekecek. Sonra almanız da gerekebilir.
Değil mi?
Çünkü sizde bu süreçte gebelik şekeri de çıkabilir. Gebelik tansiyonuyla da karşılaşabiliriz. Bunların oluşmaması için bir sağlıklı beslenme düzenine geçiş yapmak gerekiyor.
Evet, gerçekten önemli. Bebek emzirirken peki diyet yapmak anne sütünü azaltır mı? Çünkü hep bu zamana kadar yedirilenler, içirilenler, hoşaflar vesaireler Daha çok anne sütünün arttırdığına inanılarak verilmiş, yapılmış şeyler geleneksel olarak.
Evet.
Günümüzde şimdi böyle bir şey var mı?
Şöyle, yanlış diyet yapılırsa anne sütünün kesilmesine kadar yol açabiliyor.
Hı hı.
Burada aslında az beslenmek yanlış tabir oluyor. Çünkü sütüm kesilmesin diye her türlü her şeyi yiyen kişiler de var. Ona rağmen sütü kesilebiliyor kişilerin.
Evet, evet.
Asıl sorun enerjiyi nereden, hangi besinlerden karşılayacağınız.
Aldı.
Bu da önemli. En önemli kısmı da protein miktarı oluyor burada. Yani siz yeterli beslendiğinizi düşünüp yeterli enerji aldığınızı düşünebilirsiniz ama bu enerji karbonhidrat ve yağlardan oluşuyordur büyük oranda ve protein kaynağı doğru yerlerden alınmıyordur. O zaman da kesilebilir.
Protein hamilelik döneminde, emzirme döneminde çok çok önemli diyorsunuz. Bir dakikalık bir aramız var. Sonrasında sohbetimize devam ediyoruz. Evet, diyetisyen Bahadır Bilir sohbetimiz devam ediyor. Şimdi çocuklarda sağlıklı beslenmenin öneminden birazcık bahsedelim. Ben de bir anne olarak gerçekten zaman zaman çok zorlandığım oluyor tabii ki de.
Evet, şöyle iki tane özellikle eğildiğimiz konu var. Birisi annelerin beslenmesi gebelik sürecinde ve emzirme sürecinde. Diğeri de çocukların beslenmesi. Çünkü burada etkilenen iki kısımda da çocuklar kendi kendilerini yönetemiyorlar. Bu yüzden özellikle aileleri bilinçlendirmeye çalışıyoruz biz bu konuda. Bunun ana sebebi de şu, çocuklardaki en büyük tehlike şu anda obezite. Çok büyük bir eğilim var. Biz de Avrupa'da önde gelen ülkelerden biriyiz zaten obezite oluşumunda.
Evet. Maalesef.
Bunun tehlikesi ne? Yani ileriki yaşlarda obeziteye yakalanmaktansa neden özellikle çocuklarda yakalanmasından korkuyoruz? Çünkü bu yaşlarda kilo alımıyla birlikte yağ hücreleri hem hacmen hem de sayısal olarak artıyor. Siz şişmanlığa 30'lu yaşlarda yakalandığınızda sadece hacmen büyürken bu yağ hücreleri burada sayısal olarak da büyüyor. Bunun sonucunda da ileriki yaşlarda daha yüksek kilolara ulaşma potansiyelinizi arttırmış oluyorsunuz aslında. Bu yüzden önemsiyoruz.
Tam gelişim sürecinde olduğu için herhalde değil mi?
Tabii tabii.
Gelişim büyüme sürecinde ilerleyen zamanları da tehdit ediyor yani.
Kesinlikle öyle. Bunun tam tersi de daha büyük bir tehlikeye yol açıyor. O da yetersiz beslenme.
Evet.
Çünkü büyüme ve gelişmenin olduğu dönemdeyiz. Yapım olayları gerçekleşiyor bu yaşlarda. Yeterli enerji kaynağı doğru biçimde verilmediği zaman bir daha ileriki yaşlarda bu yapım olayların gerçekleşme şansı yok. Doğru bir şekilde gerçekleşmezse geleceğinde tehlikeye atmış oluyoruz aslında.
Tek tip beslenirse ne olur? Beslensin, tek tip beslensin.
Yine yetersiz olacak.
Makarna köfte hocam yani.
Burada amacımız enerji ihtiyacını vermek değil ki sadece. Yapım olaylarının gerçekleşmesi için protein de gerekecek, karbonhidrat da gerekecek, yağlar da gerekecek.
Bir sürü vitamine ihtiyacı.
Hatta bunlar daha mikro halde düşünürsek proteinin nereden nasıl alındığı da, ne çeşitlilikte alındığı da önemli olacak.
Çocuklarda zayıflama diyeti yapılabilir mi? Yapılıyor mu?
Şöyle aslında
Yoksa büyüyünce nasıl geçer, şimdi o böyle olmasında bir sıkıntı yok diye düşünen bir kitle miyiz?
kısmen mantıklı diyebiliriz dediğiniz şeye. Çünkü zayıflama diyeti uygulatırken bir yandan da yaş almaya ve ideal kilosu artmaya devam ediyor çocukların. Boy da uzamaya devam ediyor. Biz o yüzden ılımlı bir şekilde zayıflatmaya çalışıyoruz. Çünkü obezite tehlikeli biliyoruz. Kilo vermesi gerekiyor. İdeal kilosundan fazla bu çocuk. Bizim de bir yandan zayıflatmamız, bir yandan da o ideal kilosunu yakalamasını sağlamamız gerekiyor.
Zayıflamanın püf noktaları nelerdir?
Şöyle Çağla Hanım, aslında tam da yaz geliyor. Herkesin merakla beklediği cevaplar bu soruların altında yatıyor.
Evet.
Ben temel olarak 3 tane püf noktaya değineyim burada. Birincisi, zayıflamak için yediğiniz yemeklerden zevk almanız gerekiyor. Yani zevk almadan yapacağınız bir diyetin sürdürülebilirliği ile ilgili ciddi soru işaretleri var. Zaten Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlıklı beslenme tanımında da yediğim besinden zevk almak diye bir kısımda geçiyor. Yani bakın bilimsel olarak bile besinden <clears throat> zevk almanız gerekiyor. Çünkü sağlıklı beslenmek sadece fiziksel değil, aynı zamanda psikolojik de bir olay. Yani ruhen de iyilik halinin olması gerekiyor. İkincisi ya
Evet, mesela şimdi bir anda kendim ne yediğimi düşünüyorum. Dün kabağın başında bekliyordum pişsin diye. Az önce kuymak yedim, pişman değilim. <laughs> Mesela yani. Hani o da bir denge meselesi ama beyin gerçekten hep böyle sağlıklı ve çok az kalori olan besinlerin çok tatsız tuzsuz olduğunu düşünüyor.
evet.
Ama bence bu konuda kendimizi eğitebiliriz diye düşünüyorum.
Tabii yani burada bir alışkanlık değişimi önemli zaten. Tamamen sadece zevk aldığımız şeyleri yemekten bahsetmiyorum. Ama şunu da bilmemiz lazım. Yani gördüğümüz o 100 kilo vermiş kişiler diyet süreci boyunca hiç pizza yemiyor mu sanıyorsunuz?
Olabilir mi öyle bir şey?
Yiyorlar. Ya da işte diyetisyen Bahadır gidip de bir baklava yemiyor mu sanıyorsunuz? Hiç yemedi mi sanıyorsunuz? Yiyoruz.
Tabii ki yiyoruz.
Mesela şurada bir Hamsiköy sütlacı gördüm.
Evet ama o sütlacın içinde bu arada nişasta bile yok, biliyor musun?
Çıkışta alma ihtimalim bile var.
Artık günümüzde de gerçekten bütün besinlerin alternatifleri daha sağlıklı şekilde yapılmaya da başlandı.
Öyle mi?
Sağlığımızı korumak bence sağlıklı beslenmek artık eskisi kadar lezzetsiz de değil baktığımızda.
Tabii bu bir avantaj bizim için. Zaten alışkanlıklar değişmeye başladıktan sonraki süreçte bunun zararlı gıdalara olan ihtiyacımız, isteğimiz de azalmaya başlıyor.
Azalıyor kesinlikle.
Ama bu hiç tüketemeyeceğimiz anlamına da gelmiyor.
Peki kalıcı olarak zayıflamanın da daha zor olduğunu biliyoruz aslında. Herkes 3-5 kilo verebiliyor, 10 da verebilir, 15 de verebilir.
Hı hı.
Ama bunu koruyabilmek de çok zor. Bunun için sanki insanların kafasında ben hayatım boyunca bu kiloyu korumak için diyet mi yapacağım? Ben bu diyeti yaptım, istediğim kiloyu uğraştım, şimdi birazcık da istediklerimi yiyeyim diye bir düşünce var sonuçta. Bu nasıl yönetiliyor?
Evet. Ya şöyle, kalıcı zayıflamada amacımız ya şöyle.
Zayıflamak isteyenler için önlerinde bir çizgi var. Ve bu çizgiyi aşmak için fiziksel olarak bir aşama yok. Aslında tamamen psikolojik olarak kendi kaygılarımızda bulunan aşama var. Bu aşamayı atlattıktan sonra geriye kalan bölümde yine istediğimiz her şeyi yiyebiliriz. Yani buraya işte az önce bahsettiğim gibi zararlı besinler de giriyor ama sağlıklı besinler de giriyor.
Hı hı.
Büyük ölçüde kendimizi buraya attığımız zaman, yani kafa olarak biz artık yeni bir düzene geçtik. Sağlıklı bir beslenme düzenine geçtim ben. Temel olarak bunları aldım ve davranış değişikliğimi de sağladım dersek, oradan sonra yapacağımız değişiklikler, yani zararlı yiyecekleri tüketmek veya bir günümüzü hareketsiz geçirmek gibi, bunun karşılığında ne yapacağımızı öğrenirsek, mesela bugün içerisinde ben waffle tükettim diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Gün içerisinde bu tüketimi neyle kapatabilirim? Yani karşılığında ne yapabilirim? Ya <laughs> öyle değil.
Salatalık yiyebilirsin hocam, ne yapacaksın waffle'ın karşılığı?
Sadece yani bir yerlerden kısmam lazım ama yetersiz beslenmeyi de sağlamamam gerekiyor.
Evet, evet.
Ya kısacağım ya da yakıtımı arttıracağım. Yani daha fazla yakmayacağım.
Hareket edeceğim ya da az yiyeceğim.
İkisinden birini yapacağım. Yani gün içerisinde zaten hareketliliğimiz var ama ekstra bir şeyler tükettiğimiz zaman ekstra hareket gerekiyor karşılığında. Ya da tam tersi yediklerimden biraz kısmam gerekiyor.
Evet, bir denge meselesi. Denge kurmayı öğrenmek lazım.
Tabii.
Yoksa hiçbir şey yasak değil.
Aynen öyle.
Kilo almak isteyip de iştahsızlık sorunu olan kişiler ne yapabilirler diye de ekleyeyim. Çünkü var.
Hı hı.
Gençlik çağında yaşayabiliyoruz.
Evet ve çok önemsemiyorlar da insanlar bu konuyu. Mesela şişman kişilere karşı bir
Dalga geçiliyor canım, yani zayıf kişinin kilo alma isteği olduğu zaman nasılsa ileride alırsın, bunun kıymetini bil gibi şeyler söyleniyor ama aslında öyle değil.
empati yapılmayan bir grup ve inanılmaz rahatsızlar.
Evet, evet, kesinlikle.
Kimse de bunun farkında değil.
Çok zor bir şey gerçekten.
Bununla dalga geçilmesinden de rahatsızlar.
Evet.
Önemsiz bir şey, iyi bir şey gibi de görüldüğü için aslında dalga geçiyor insanlar da. Ben temel olarak şunu yapıyorum. Besin tüketim sıralamasını değiştirmeye çalışıyorum burada.
Mesela
Şöyle, hacmen büyük, kalori olarak küçük gıdaları öğünün en sonuna, tam tersi olan mesela besin kaynağı olarak makarna, pilav, et, yumurta, zeytinyağlı yemekler gibi besin kaynağı yüksek olan gıdaları önce tükettirip, yani kaloriye alıp sonuna da atıyorum salatayı veya çorbayı tüketeceksek, çorba bizim kültürümüzde yemeklerin başında tüketilir ya, burada en sona atmamız lazım. Kaloriyi aldık, eğer tüketebilirsek o hacmen büyük şeyleri, onları alarak mide zaten elastik bir organ.
hmm, hmm,
Onları alarak mideyi genişletip bir sonraki öğünde de iştahımızı arttırmayı sağlayabiliriz.
tamam. Aa, güzel. Önce çorba, salata, yemek diye giderken burada yemek, salata, çorba diye eğer gidiyorsa gitsin.
Evet evet. Zayıflamada da tam tersini yaptırıyor.
Tam tersini yapmamız gerekiyor. Peki süt ürünlerini yağlı mı yoksa yağsız mı tüketmeliyiz? Yani bir yoğurt dendiği zaman hep işte eğer bir kişi diyetteyse veya kilo verme planları yapıyorsa işte her şeyin bir light'ını seçme gibi bir yola giriyorlar.
Evet evet.
Bu doğru bir şey mi?
Şöyle, yani popülaritenin getirdiği bir şey olarak görüyorum ben. Çünkü mesela diyet listelerine süt ürünlerinden yazıyorum, peynir yazıyorum, yoğurt yazıyorum.
İstemsizce bakıyorum ki işte danışanlar light olanlarını almaya eğilim göstermişler. Benden habersiz olarak. Neden böyle bir şey yaptınız? Çünkü diyetteyim. Ama böyle bir şey yok.
Evet.
Neden?
Niye light diye bir şey var peki o zaman?
Kaloriyi azaltmaya çalışılıyor ve yağın kötü bir şey olduğu algısı var. Özellikle süt üründeki yağlar için bunu söyleyemem. Çünkü süt ürünlerinin içerisindeki yağların içerisinde CLA yağ asidi var. Ve bu yağ asidi hem yağların depolamasına engel oluyor hem de enerji ihtiyacımız olduğunda yağların kaynak olarak kullanılmasını sağlıyor.
Bu tek galiba yağ yakan yağ değil mi o CLA, süt ve süt ürünlerinde bulunan?
CLA da var, başka kullandığımız şeyler de var ama bu süt ürünlerindeki önemli bir kaynak.
Süt ürünlerinin içerisinde.
Burada diyette light ürünlere geçtiğimizde kilo veriyoruz, bu sefer yağdan verememeye başlıyoruz. İstemediğimiz bir durum oluşuyor.
Ha. O zaman şu soruyu sorayım, tam yerinde olacak. Mesela diyelim ki bir kişi ideal bir kiloda ama göbeği var mesela, bölgesel olarak zayıflamak istiyorsa.
Hı hı.
Yani göbek eriten bir beslenme programı veya işte göbeğim yok, işte ne bileyim kalçam büyük olsun diye böyle spesifik olarak bölgesel olarak incelme, kilo alma gibi vücudumuzu heykeltıraş gibi <laughs> acaba yontabiliyor muyuz?
Aynen. Bunu beslenmeyle sağlamamız mümkün değil. Çünkü öncelikle nereden kilo vereceğinizi siz değil, genetik yatkınlığınız karar veriyor. Yani vücudunuz eğer basenlerden kilo vermek istiyorsa bunu biz değiştiremeyiz.
Doğru.
Ama diyelim ki ideal kilodasınız, göbeğiniz var.
Anladım. Ama evet.
Şunu yapmamız gerekiyor. Fazla olan bütün yağı verebilmek için zayıflamamız lazım. Çünkü yağ yakmanın birinci yolu kilo vermek. Zayıf, evet, bütün yağı atacak kadar zayıflayıp sonra sağlıklı bir şekilde kilo almak.
Önce komple bir zayıflayacaksın
Ya da tam tersi. Önce sağlıklı bir şekilde kilo alıp sonra büyük oranda yağdan kilo vermek.
gibi. O istediğimiz belki bizi forma kavuşturabiliyor.
Hı hı. Evet, evet.
Peki ideal kilo neye göre belirleniyor? Nasıl bir indeks?
Şöyle, ben ideal kilo tanımını sevmiyorum da burada ideal yağ yüzdesi tanımını seviyorum.
Ha tamam. Daha doğru.
Çünkü mesela şöyle düşünelim. Ayşe Hanım ve Fatma Hanım var elimizde. Aynı boy, aynı yaştalar. Ama birisi 50 kiloda ideal gözüküyor, güzel gözüküyor. Birisi 55 kiloda ideal gözüküyor ve güzel gözüküyor.
Tabii.
Çünkü ikisinde de yağ yüzdeleri doğru seviyelerde olabilir.
Dağılım farklı yani. Tamam. Son olarak vaktimiz bitiyor. Merak ediyorum.
Hı hı.
Yağ yüzdesini kaç olmalı? Yaşlara göre de ayırabiliriz. Atıyorum 20'li yaşlarda şu olabilir, 40'lı yaşlardan sonra şu kadar olmalı oran.
Daha da genel vereyim.
Tamam.
Erkeklerde %15 seviyesi, kadınlarda da %20 seviyeleri bizim için ideal seviyeler.
Yağ oranı.
Hı hı. Ama bu yaptığı, hedeflediği şeye göre değişir.
Değişebilir.
Yaptığı spora göre bile değişir.
Peki çok teşekkür ediyorum bu keyifli sohbet için.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. Hemen mutfağa dönüyorum. Serhat Kasap bizlerle beraberdi.
Evet Çağla Hanım.
Reklam arasında ben dayanamadım, yedim. Çünkü çok güzel. Çünkü neden yemeyeyim? Öyle değil mi?
Şimdi yani yenmez mi bu baksana.
Ellerine sağlık. Bu kaçıncı tavayı çeviriyorsunuz?
Hocam bunda çok kalori yoktur değil mi?
Yani bu
Bence bu saatte son derece yenilebilir bir şey sabah kahvaltısı niyetine.
yani istersen ekmeksiz ye, diyet ürünü diyelim ya.
Sen bu kadar yapıyorsun, kalorisini biliyor musun? Bilmiyorsun değil mi kalorisini?
Yani bizim onlarla işimiz yok yani.
305. 305.
Yiyoruz gidiyoruz yani.
<laughs> Harikasın vallahi, çok güzel olmuştu. Ellerine sağlık, yapmaya da devam ediyor.
Afiyetler olsun. Afiyetler olsun. Ne yapayım hocam şimdi dedi böyle böyle dedi. Yok bölgesel dedi, öyle dedi, böyle dedi. <laughs> Hocam ben konuyu uzatmıyorum, kuymağı uzatıyorum ha, görüyorum hocam ya.
Kuymağı uzatalım ve yayınımızı kapatalım efendim. Yarın yine görüşmek üzere diyoruz. Kendinize o ana dek çok iyi bakın.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.